Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün uzun aradan sonra Brawl Stars videosu çekiyorum biliyorsunuz. Ben Brawl Stars videosunu kanala ilk videom zaten Brawl Stars'ta başlamıştı. Bayağıdır arkadaşlar o videosunu çekmiyordum. Bugün arkadaşlar yine bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız. Devam için abone olup like atmayı unutmayın. Her like bile değerli bizim için. Her bir yorum, bir harfiniz bile değerli arkadaşlar. Şimdi bugün abi görev yapacağım. Görevlerime hemen bakıyorum. Şimdi abi bir tane Buzz'la savaş kazanım kalmış. Sonrasında Pam alacağım. 1000 jeton gelecek çünkü ikisi ortak olduğu için. Sonra Bibi ile oynayacağım. Böyle gidecek. Bir sürü görevim var arkadaşlar. Ve abi oyuna yeni bir güncelleme var. Şöyle diyeyim, kromatik savaşlar artık yok. Hepsi ya destansı ya gizemli ya da efsanevi geldi. Mesela Ash artık destansıların arasında açılacak karakterler mesela. Sonra Buzz. Kromatikti gizemli oldu. Sonra Lou da gizemli oldu. Ve en önemlisi arkadaşlar Surge. Surge'e baktığımızda efsanevi karakter haline geldi. Bence Surge'e gayet de güzel yakışmış. Böyle abi. Şimdi hemen uzatmadan başlayacağım. Tın tın tın. Bakalım çok zorlanacak mıyım? Bayağıdır arkadaşlar Brawl Stars videosu atmıyordum. Belki özlemişsinizdir tabii.
Let the saving begin!
Ben normalde öyle Brawl Stars çok oynuyorum ama öyle video çekmek istemiyorum. Bilmiyorum. Hadi bakalım şu yükleri vakumlayalım. Herkes de bizden korksun. Bir dakika. Şunun canı azken ben şunu bir öldüreyim. Bunun canı çaldım. Biliyorsunuz zaten her şeyi yapabilir bu. Gel buraya. Güzel. 6 yük topladık bile. Şu Bibi'den kurtulalım mesela. Bibi. Buraya bak. Oh. Oh. Ben kaçmam. Canım az, canım az kaldı. Koş, koş, koş. Tamam, ondan şimdi kurtulacağım ben. Kurtulamam. Ultiyi atamadım. Enerjim de, süper özelliğim de gitti. O yükü artık alamam ama şuradaki yükleri de toplayarak biraz daha güçlenelim abi. Tamam abi, yine mi? Daha deminki adam benim düşmanım. Hayır. Nasıl yeneceğim onu? Aa, adam ayağıma geldi diyecektim ama. Aslında yakınına giderek süper özelliğimi doldurabilirim.
Defeats
Kim? Evet, zaten Nob'a benziyor çünkü ateş daha beni tutturamıyor ama. Nereye kadar kaçacağım? Bir söyle. Birinci yük bende. Tamam, sıkıştım. Çok iyi. Geber.
Evet işte böyle sıkışırsınız abi. Sıkışırsınız.
Rule this tool.
10 kupamızı cebimize attık. Görevimizi tamamladık. Bir daha bir Brawl Pass'ın yeni sezonunda artık yani bir kademe için neredeyse 950 bin jeton veriyoruz ve bir kademe atlıyoruz.
Another day, another life saved.
Çok saçma ama artık kredilerde zam geldi. Artık bir tane de 100 kredi alabiliyorum. Bu gayet güzel ve Brawl Pass 25 kademeye ulaştığında destansı ne kadar savaşçıyı seçip Stanyon'da açtığın krediyi ekleyebilir veya şöhret almayı tercih edebilirmişiz. Ve Brawl Pass bakın. Ve oyunun görünümü de böyle bir değişti arkadaşlar. Şimdi bu görev tamam. Pam alacağım arkadaşlar. Pam.
My tools ain't for fools.
Borsacı arkadaşlar. Şimdi abi diğer görevimizi hemen yapalım. Tamam. Diğer görevimize geçiyoruz. Pam'in bu kostümü bence ideallik ama en güzel arkadaşlar kötü kraliçe Pam yani. Ama bu da fena değil. Star hediyelerinden bazı iyi kostümleri artık elde ediyorum. Hesap giderek gelişiyor. Bir sonraki bölümde serbest kupa kasımı gelecektir. Uf.
Don't be crying.
Ya ultim boşa gitti. Son dakika beni vurdum. Ama vursaydı beni alabilirdi arkadaşlar. Tamam, taretim orada kalsın şimdilik. Mecburen onu orada bırakmak zorundayız. Gel buraya. Evet, çok güzel. Tamam, yeni taret alabilirim artık. Var mı bana? Evet, var. Tamam abi, yakından sanki böyle bir çıtır daha fazla hasar veriyor. Oo. O beleşe yük diyecektim. Bir dakika. Tamam, bir dakika. Bir dakika, canım da olsun, öyle gel. Tamam, şimdi gel. Nasıl olsa meydan bende. Gel. Yes. Geberttik. Bu arada ben adımı değiştirdim. Alex'ten çok sıkılmıştım. Zaten onu koymamın belli bir sebebi var ama ben bunu özel hayatım olduğu için söylemeyeceğim. Adımı böyle yaptım arkadaşlar. Ve ben ikinci bir hesap daha açtım. Ya bu telefondaki annemin cihazına ikinci bir hesap daha açtım. Onun da kupa kasması gelir. Ay şansıma ya. Çok kötü arkadaşlar şansım. Tamam. Ve 19.500 oluyorum. Ben fazla bu oyunu oynamıyorum. Yani kupa falan kasmak bazen evet çok güzel oluyor ama genelde arkadaşlar kasmıyorum. Hesabı geliştirdim.
My tools ain't for fools.
Bir senede arkadaşlar 20.000 kupa yapamadım be. Hatta 1,5 sene aynen.
Bir seneyi evet geçti. Ben 2022'nin Mayıs'ın, aynen yok Haziran'da hatta açtım bu hesabı.
Nothing to salvage.
Daha yeni gün olamadık.
This is my scrapyard.
Çünkü istemiyorum yani yenilince Edgar falan bilmiyorum. Ama hesabım gerçekten güzel oldu. Yani eski hesabıma göre 10.000 kat daha iyi ve güzel. Bu arada oyun bir takılıyor. Farkındayım. Sakin. Şunu nasıl öldüreceğiz ya? Artık savaşçıların adlarını bile bilmiyorum. Yani eski savaşçılar hariç ezberleyemedim. Stu. Eski BS'den kim kaldı ya? Şimdi herkes bıraktı arkadaşlar. Ben de yarı bıraktım yani. Hesabım güvence altındadır diye yani. Allah. Beni de yumurtaya çevirdi. Allah. Neyse kurtuldum bu arada. Yumurtaya çevirdi beni. Ama cezasını da çekti. Abi ne istiyorsunuz benden? Beni bir salın bir dakika. Bonnie git. Git git git. Git yanarsın. O üzerime atlayacak gibi. Oğlum her yerde Bonnie var. Git. Gidin benden ne istiyorsunuz? Hayır ya. Abi pusuya düştüm işte. Ne istiyorsunuz ya benden? Al ben öldüm ne oldu? Göre bari dördüncü olsaydım. Neyse. En azından 3 kupa geldi. Pam'le az kastığım için. Yani yeni açtım tüm karakterlerle. Yani en az 10 rütbeden sonra oynamadım. Yani bir sürü yeni karakter açtım ama hepsi çöp yani. Çöp dediğim hani öyle boş yani. Fazla oynamıyorum. Bu arada oyun yavaşladı. İnternetim de full diş. Ne oldu bilmiyorum.